Ne suç var ne kabahat, oldum belalı damat. Söyleyin kaynanama da uyusun rahat. Söyleyin kaynanama da uyusun rahat.
Ah ulan ah. Hey, hey. Abim isim neydi?
Abi Selim.
Selim abim çok teşekkür ederiz verdiğiniz hizmet için.
Geldi mi gelmedi mi?
Sağ olun. Mahmut Turan abimiz.
Eyvallah.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Çok teşekkürler. Burada beraber olmak benim
Allah iyilik versin.
Geldi mi gelmedi mi?
için büyük bir mutluluk. Çok teşekkür ederim.
Eyvallah. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Selam yolladım yara, geldi mi gelmedi mi? Selam yolladım yara, geldi mi gelmedi mi? Doğru yola gidiyorum, eğri yola saptırma.
Ah oğlum ah. Evet.
Oh.
Oh.
Doğru yola gidiyorum, eğri yola saptırma. Eski deliliğimi bana geri yaptırma.
Ay.
Eski deliliğimi bana gel. Devam. Devam, devam. Aa.
Aha Almanya, Almanya yıktın dünyalarımı. Almanya, Almanya yıktın dünyalarımı. Halen daha bozayı benim rüyalarımı. Sabahın altısında giderim işime. Baksana bu kafama işte hep düşüne düşüne.
Hele. <laughs> Al al.
Kafada saç kalmadı.
Bana yaptıklarını Allah'ından bulasın.
Yaşa İbrahim Kahraman.
Bana yaptıklarını Allah'ından bulasın. Benden yar eksik olmaz, isterdim sen olasın.
Yürü.
Benden yar eksik olmaz, isterdim sen olasın.
Harikasınız.
Aa, geldi bir tane daha.
Sorayım Mahmud abiden memnun mu bak yaşından. Sorsam Mahmud abiye memnun mu bak yaşından. Almanya'da dururken neler geçer aklından. O Rize'nin yoluna gidip gelemeyi ki, saçları beyazladı da artık çevirmeyi ki.
Oturduk ha burada, hem söyledik hem çaldık. Oturduk ha burada, hem söyledik hem çaldık. Gelme bize Ezrail, yaylalardan doymadık. Gelme bize Ezrail, muhabbetten doymadık.
Harika. Çok teşekkür ederiz Mahmut Turan abimize, Savaş Arslan'a, İbrahim Kahraman'a, Azam Yılmaz'a, Anıl Yılmaz'a ve Coşkun İşçi'ye. Ve derken geldik tekrardan kadırga alanımıza. Bir sonraki yayında birlikte olmak dileğiyle.